Belediye başkanımız. İstanbul Belediye Başkanı bu sene güzel bir jest yaptı. Ee, bütün azınlık okullarında okuyan Hristiyan öğrencilere tek tek e, hediye gönderdi. O Noel hediyelerinin çok geleneksel bir ambalajı vardır. Çorap. Çorabın içerisine e, şekerleme falan konur. Tabii, ee, ocağın oraya asarsın e, ki şöminenin üzerine asarsın. Noel Baba geldiğinde oradan hı hı hı. şömineden içeri gider. Orayı doldurur Dolayısıyla gider. Dolayısıyla bu sene Ekrem İmamoğlu hem çok e, güzel kompoze edilmiş bir mektup yazmış çocuklara yönelik. E, onlara bir yandan nasihat veriyor. Bir yandan e, bir büyük edasıyla ama üstten bakarak değil, içten bir konuşmayla çok sıcak bir mektup yazmış e, ve birer tane de böyle hediye paketi göndermiş. Yani o çoraplarının içinde şekerleme olan e, bunu ben şeyden duydum ki gazetede konuşuldu. Bütün Ermeni okullarına e, bu çoraplardan gitmiş herhalde. Rum okullarına da, da gitmiş. Da gitmiş. E, güzel bir jest olmuş. Alışık olmadığımız, öncesi olmayan bir şey. Bundan sonra olur ama. Popülizm bunu bundan sonra yol yapar artık. Hangi partiden belediye başkanı da olsa aynı yolu zannediyorum ki e, izlerler.